İsmim Fatih Durna, otuz iki yaşındayım. Günören köyünde ikamet ediyorum. Şimdi arkadaşlar, ben normalde bıçak sapı yapıyordum, kemik sap. Kemik tarak yapmaya başladık. Malum bildiğiniz gibi kemik tarak temsilcisi Sivas'ta kalmadı. Ölmüş bir meslekti. Tekrar canlandırmaya başlıyoruz. Kemik tarak deyip geçmeyelim. Bu kemik tarak boynuzdan yapıldığı için boynuzun da ham maddesi keratindir. Bu hem doğada geri dönüşüm olan bir madde hem de insan sağlığı için olumlu bir madde. Mesela kemik tarak yapıldığı zaman kemik tarakla taranan saçlarda kepek, elektriklenme olmaz. Saç dökülmesi de olmaz. Bunun yanı sıra kafadaki derideki olan ölmüş hücreleri tekrar canlandırır. Kemik tarak yaptığımız zaman zaten bu el yapımı olduğu için hiçbir şekilde standart boy ve ölçüde olmuyor. Bunların hepsinin rengi olsun, uzunluğu, kısalığı olsun, mesafesi olsun birbirinden farklı çıkıyor. Yani bizim verdiğimiz bir desen değil, tabiat bize ne verirse biz size onu sunuyoruz. Aslında bu kemik tarak plastik daha olmadan önce, kullanıma başlamadan önce ahşapta bildiğiniz gibi bit üremesini kolaylaştırdığı için bit tarağı olarak kullanılırmış. Çünkü kemik biti tutmaz ve ölmesini sağlar. İnsanlar aslında eskiden insanlar daha çok plastiğe falan düşmüşlerdi bir ara ama şimdi e, malum hastalıkların çoğalması, insanların yeniden organik şeylere dönmesiyle kemik tarağı olan ihtiyaç da çoğaldı. E, Sivas'ta temsilcisi olmadığı için bu kemik taraklar yurt dışından geliyordu. Yurt dışından gelen kemik taraklara baktığınız zaman zaten hepsi fabrikasyon gibi birebir birbirinin aynısı. Artık nasıl yapıyorlar, kimyasal mı kullanıyorlar, ne kullanıyorlar bilmiyorum. Ama bizim yaptığımız kemik taraklarda, Sivas'taki geleneksel olarak yapılan kemik taraklarda hiçbir şekilde ne ölçü olarak ne de desen olarak bir daha aynı e, tarağı yakalamamız mümkün değil. Zaten bu da e, bir yerde parmak izi gibi. Nasıl insanların parmak izleri farklı farklı çıkıyorsa boynuzun içerisinden çıkan desen de her birinde farklı oluyor. Ham boynuzu aldığımız zaman ilk önce bunun kurumasını bekliyoruz ki içindeki özü dediğimiz ilik kısmı düşsün. Bu düştükten sonra boynuzu kesiyoruz. Kullanabileceğimiz parçalara getiriyoruz. Daha sonra körükte harlanan ateşte boynuzu ısıtıp presleyip ham madde haline getiriyoruz. Bu hale geldikten sonra e, yaklaşık bir on iki on üç aşama daha geçiyor. Bunlar da işte törpüye giriyor, dişleri açılıyor, tekrar rendeleniyor, e, iyeleniyor, dişlerinin ucu sivriltiyor, sivriltiliyor. En sonunda parlatılıp o da doğal bir şekilde kullanıma sunuluyor.
Bu kemik tarak işindeki en önemli aşamamız yaptığımız zaman ateşte presleme işlemi. Bu hem maharet isteyen bir iş hem de tarağın ileride eğilmemesi için ee, çok fazla ısıtırsanız da zaten kırılır, çürür, yanar. Onun için en önemli işi presleme işlemi. Aslında bu işe çırak kesinlikle yetiştirilmesi lazım. Sivas'ın ihtiyacını karşılayacak imalatı tek başıma yapamam. Birilerinin daha yetişmesi lazım. İlgisi olan gençler bize ulaşırlarsa biz de bu işi öğretmekten, devamını getirmekten memnun oluruz, mutlu oluruz. İyi bir gelir kapısı olabilir. Ha yeter ki sabır etmeleri lazım. Sabır olmazsa, sabır olmazsa bu işler olmaz. Bunlar ince ince eleyip tek tek el emeği göz nuru derler ya. Bunlar o işler. Sivas Valisi hem bize destek olmak için hem de e, gelen misafirlerimize Sivas'ı tanıtmak amacıyla kemik tarak ve kemik bıçak hediye etmekte. En önemli pazarlama alanımız şu an Sivas Kültür A Ş, Hatıram Sivas. Bu işi yaparken bize her konuda destekleyen Sivas Valiliğine, Kültür A Ş'ye, İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne ve Sivas Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.